Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Günaydın. Saat kaç? Saat şu an sekiz elli altı. Selda'yı alıp fakülteye geçeceğim. Ondan sonra işe gideceğim. Ama çok soğuk biliyor musunuz? Hani harbi harbi çok soğuk. Bugün de vlog çekmek istedim. Çünkü şefim sürekli ne zaman yeni video, ne zaman yeni video diye soruyor. Selda şefim kalktı. Ee, ben de şu an motor ısınmasını bekliyorum ama motor ısınmıyor. İnşallah bugün ısınacak. Ve biz de çıkacağız. Çok soğuk. Dikkat edin, üşütmeyin. Fakültede görüşürüz. Çok kötü kullanıyorlar. Arabayı çok hızlı kullanıyorlar. Hiçbir şekilde kontrol etmiyorlar. Dikkat edin arkadaşlar. Gibi her yerde <laughs> ışık var. Buradan geçiyorsun, oraya takılıyorum.
Biz.
<laughs> Vlog koyacağım bunu bu arada.
Ama dur ya, çok çirkinim şu an ya.
Arkadaşlar Selda da bugün birazcık ağrılarla mücadele ediyor.
Odalarda ışıksız oluyor. Ya buranın ışığını anlamıyorum ya. Melike'yle gelirken de böyle.
Her yerde. Ah, yeşil yandı.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sansürlü Laz yemekleri yapmaya gidiyoruz.
Hamsi
Hamsi pilavı.
Mısır ekmeği.
Başka ne var?
Mısır ekmeği.
Mısır ekmeği. Karadeniz mutfağını sevenin kendine saygısı yoktur diye düşünüyorum. Çünkü Karadeniz mutfağını Karadeniz'de sevecek bir yanı yok. Bu kadar.
Teşekkürler.
Sürdüm park edişi. Trafik canavarı facia yaratıyor. Müthiş. Ya. Ben de mesela eyelinerlı falan gelmişim, bana bir şey deme.
Bizimki neresi?
Buradayız, buradayız.
Bizim yer neresi?
Ha?
Yerimiz neresi?
Arkada, arkada, arkada.
Arka nere?
Arkada.
Bak bana bir. Bir dakika bir bana bak. <laughs> Anlat Endrik, ne yapıyorsun bugün?
Şu an soğan duruyorum.
Şu an duruyorum.
Evet.
Evet.
Sonra şu an ayıklamak mı? Bu ne?
Evet.
Şu an soyuyorum soğanı.
Endrik'le Türkçe dersleri.
Ha, evet.
Mickey Mouse'a benziyorsun. Sana Mickey Mouse editi yapacağım. Kanka Türkiye'de ne yapacaktın?
Ha?
Nereye yerleşeceksin?
Ben ben Türkiye'den gideceğim arkadaşlar.
Hayır Afrika.
Irkçılık, ırkçılık yaşandı arkadaşlar.
Evet evet tavayı yağlayacaksınız.
Bir tane daha büyü yapayım sana.
Hamsinin elli tonu adlı bu çalışmamızda.
Ne anlatıyorsun ya? Ne?
Nasıl kanka, hamsi hiç yemedin mi?
Ne hiç yemedim kardeşim. Ama güzel. Hijo puta.
Bak küfür etmeyi kes. İspanyolca biliyoruz, o kadar da değil. Niçin emek hırsızı yakalandın? Yakalandı. Yani sarkazm nedir bilir misin?
Şey ne diyor Tankut?
Sarkazm.
Kinayeli şey anlatım.
Ne? Sarkazm. Sarkazm nedir bilir misin? Sarkazm. Bir de ağzın rahat dursun. Bir kere de yemek yeme. Yeme.
Ya bunun sonu Eminönü'nde balıkçı açmak kardeşim. Çok iyi para kasarsam ablanız size hak ettiğinizi yaşatacak.
Kokum kırk kilometre öteden falan duyuluyordur büyük ihtimalle. Hamsi de hamsi. Otobüsün arkasında kaldık arkadaşlar. Abicim beni bir bırak. Abi sen geçecek mi? Çok kötü araba kullanıyorlar arkadaşlar. Şimdi geldik. Daha bir saatimiz var vardiyaya. Park edecek bir yerler arayacağız. <sighs> Hava mı çok sıcak? Ben niye daralmışım biliyor musunuz? Şey açıkmış.
Tam bugünü vloglamam şaka mı? Şefim ne yaptınız bugün bize anlatın lütfen.
Şimdi. Bugün cincir çok kötü gözüküyorum ama yeni mi başladım?
Nasıl yani?
Yeni mi başladım? Saçım farkı toplayacağım.
Keserim ben orayı. Ben orayı keserim.
Tamam.
Tamam. O buradan baş. Ha, tamam başlayalım. Sena şefim bugün ne yapıyoruz? Ginger House.
Evet, gingerbread house yapıyoruz. Bugün şeylerini yapacağız. Kestik. Bunları cincik cincik uğraştık.
Hı hı.
Diğerleri de buzlukta. Bugün bunların kurabiyelerini pişireceğiz. Sonra yarın ne kadar kurabiyeler kuruyacak. Ertesi gün onları birleştireceğiz. Sonraki gün süslemeye başlayacağız.
Aa ben varım o gün.
Sen süslediğimiz gün burada olacaksın.
Ben varım, evet evet. Cuma da varım ama yarın yokum. Ondan sonra birleştirme.
Yarın birleştireceğiz.
Ben süslemeye geliyorum.
Süslemeye artık seni alırız buraya.
Beraber.
Aynen. Şimdi iki parçam kaldı.
Ha, direkt ve kapısı.
Hamurum yetmedi.
Ha.
Kalp kırıklığı.
Şunu açsak.
Şimdi açacağım bir tane.
Sonuç olarak çok ince.
Çıkartacağız.
Bunlar her sene yapılıyor mu Paula'da?
Yok. Yani biz bir sene yapmıştık.
Ha, o, bunlar geçen seneden mi kalma?
Yok. Onları bu sene mimar bir arkadaşımız var, Belemir.
Ha yeni yeni.
Tanıyor musun Belemir'i? Tanıyor musun Belemir'i? Belemir'i?
Evet. O mimar mı?
Belemir çıkarttı. Evet.
Sizin ikiziniz saçta.
Bize şöyle yaptı. Aynen.
Biliyorum. Biliyorum.
Bize böyle ev yaptı. Sonra mimarlıklarca
Aa. Mimarlıklar çok tatlı bir şey.
onları yaptı. Sonra biz de şey yaptık. İşte ya, yaptı, çıkarttık kalıbı yaptırdık.
Sipariş geldi. Belemir'e selamlar olsun. Belemir. Oh.
Yaparız şöyle şöyle ıslaklar kaldırırız, boyarız.
Şefimin hamaratlığı şaka mıdır ya?
Bana senin gibi birisi lazım. Böyle beni şeyleyecek. Hayatım büyük işler yaparak ama kimsenin beni görmemesi.
<laughs> Ben sizi keşfettim falan.
Bir de beyaz boyalı şöyle şapka var mı? Şef şapka.
Evet evet.
Ne oluyor? Kıskandın mı? Kız çekti. Ay sen burada kaldın.
Gamze, Gamze kıskanır şimdi bizi.
Alakası yok.
Deniz. Aa Deniz dedim, beni çekiyorsun.
Krema.
Ha, yaptım ya.
Nerede?
Şu an yapıyor mu ya bu?
Hayır, krema.
Ha.
Bir.
Ben kattım. O bana lazım değil.
Ha, okey.
Bundan üç tane koydum.
Gelip sana söylemedim ama. Hazırlık oluyor, çöpleri koyuyorlar içine, yine de oluyor yani. Ben gelip sana bunu söylemedim mesela. Ben de sabahtan oturan mesela geliyorum, mesela bu oluyordu. Salata yapılıyordu, her şey yapılıyordu. Yine de oluyordu yani.
Mısır haşladık. Spagetti. Makarna. Fettuccine. Ağaç ev, ay, ağaç ev ne ya? Ev yapıldı. Sonra yani
Kanka kim o? Kim o kanka?
on dakika şu sürüyor ya vallahi. Hadi gel. Gel buraya küçük bebek. Küçük. Gel buraya. Ne oldu? Ay ne olmuş, ne olmuş? Niye anne? Evet, yirmi dört saatlik bir yayının ardından yine tekrar evdeyiz. Neden mikrofonumdayım? Çünkü annem yatıyor ve kenarda çay kaynıyor. Baktım kurabiye var. Dedim ki çay var mı? Dediler ki yok. Kahve içtik. Dedim ki ben bu saatte ne, ne kahvesi bu saatte? Saat tam on bir elli üç. Neyse.
Neyse. Çay kaynasın, bisküvi yiyeceğim. Bugün genel olarak gördünüz. Önce, e, evden çıktık. Selda'yı aldık. Daha sonra hamsinin elli tonuyla iki, üç saatlik bir dersimiz vardı. dokuz, on, on bir, on iki, bir. dört saatlik pardon. <sighs> Ne? Ne bakıyorsun? Daha sonra böyle dolana, ede, bulana, çarpa, çıka, ede bir şey, bir şekilde işe vardım. Neyse. Neyse. Yol bilgim iyi değil. Yapacak bir şey yok. Herkesin yol bilgisi olmak zorunda değil. Teşekkürler. dokuz saatlik vardiyanın ardından <laughs> evdeyiz. Peki vardiyada neler yaptık? Makarna haşladık. Mısır haşladık. Porsiyonlama yaptık. Yukarıya tatlı stoğu yaptık. Çok fazla olmamakla birlikte. Çünkü abartıya gerek yok. Daha sonra ev yaptık. Sonra kruvasanları attık. Kruvasanları çıkarttık. Ben tam çıkarken otuz bir adet kruvasan vardı. Ben dedim ki yarına kruvasan çıkarmıyorum. otuz bir adet kruvasanımız vardı. Fazla arkadaşlar, bu kadar olmaması lazım normalde ama Gamze saymadan çıkardığı için <laughs> teşekkürler Gamze. O yüzden fazla. Yapacak bir şey yok. Daha sonra her yeri toparladım. Bar kısmı bozuldu. Orayı da hallettim. En sonunda da işte temizliktir, carttır, curttur, şudur, budur derken çıktık geldik. Bugün, daha doğrusu birkaç gündür Anıl yok. Çünkü Anıl askere gidecek bu pazar. Moralime bozuk ya. Bir ay onu göremeyeceğim. Neyse. Bugün de Anıl'la on yedi dakika telefonda konuştuk. Anıl açtı yapıyor. Sana kendimle alakalı bir dedikodu vereceğim. Dedim gönder bacım, ayıpsın. Daha sonra her şey hallolduktan sonra on yedi dakika işte menüler hakkında falan da konuştuk. Çünkü halletmemiz gereken çok şey var. <sighs> Bazen yoruluyorum. Gerçekten. Gerçekten bazen yoruluyorum. Bu hafta sonu menüler hakkında da oturup bir düşünmem lazım. Çünkü menü yenileyeceğiz. Çok güzel olacak menü. Yeni menü çok güzel olacak. Gerçekten. Efsane fikirlerimiz var. Geldim, bu kadar. Başka bir şey yok. Teşekkür ederim. Şimdi bisküvi ve çay yapacağım. Bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Teşekkürler. Bay bay. Allah aşkına kapatacaktım da bir dakika demlediğim çaya bakabilir misin? Sadece demlediğim çaya bakın. Bakın şimdi. Rengine bakın. <laughs> Bakın şimdi.
Sidik. Aşkım bir evlenelim, sana neler yapacağım. <laughs> Sidik gibi çay. Neyse ya, sadece ben içiyorum ya. Bak tişörtümden gözükmüyor hani, o kadar bej yani. Ama neyse ayol.